Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda yone oynuyorum. Karşıma da Akali var. Şu an girdiğim günleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez yone girdim. Bizim adamlar Gnar'la Yasuo aldı ki ben de direkt de yone aldım yani kombomuz olsun diye. Bu maçta da farklılık olsun diye yone iki item olarak Rüzgar Hiddeti alacağım. Kanalda daha önce hiç bu itemle yone videosu yoktu, yani ilk kez olacak. Üzerime can çalma olsun diye ikinci olarak Kanoslamış alırım. Üçüncü olarak da ebediye gideriz. Hasarımız fazla olsun diye. Şimdi iki level olduk. Umarım buraya Kayn gelmez. Dışın toptaymış. Bizimler de yanlış ürün girmiş. Elektrikler girmiş. İnşallah tilt olmaz. Akali bana Q attığı zaman W atarsam adamı sana blokluyoruz. Çok güzel vurdum. Öne kastığı zaman da çok rahat bir şekilde maçta falan taşıyabiliyor. Keşke zıplatabilseydik. Şimdi üç level de oldum. Artık dağıldığım zaman bu şekilde de alacağız. Bakalım gelecek mi? Üstüme atlasa güzel olabilirdi. Adamın canı şimdi çok az kaldı. Ben de çok öndeyim. Umarım Kayn bana gelmez. Yoksa sıkıntı olacak. Bu adam bana dağıldığına göre burada Kayn mı var? Kayn var galiba ya. E, öldün. Flash da attı. Çok güzel, flash'ını da aldık. Akali öyle üstüme atladığı zaman direkt arkada Kayn var zannettim de kimse çıkmadı. Büyük ihtimalle Kayn geri döndü. Şimdi Akali geldi arkadaşlar. Ben daha fazla zorlamadan winner aldıktan sonra base'e gideyim. Bana dalıyor. Burada Kayn var galiba ya. Evet, bu sefer gelmiş. Çok güzel, bunu kestik ama öleceğim gibi. En azından Akali'yi aldım. Hatta üçüncü ki yazsam Kayn'ı bile kesebilirdim. Akali'ye göre bayağı bir öne geçtim. Savaş simgesini bitirdim. Saldırı hızım çok fazla. Yani yenilmesi teklememiz çok daha kolay olacak. Şimdi lane'de farmlarken de ufak bir ricam olacak. Ama Kayn geldi. O adam bizi salmayacak mı ya? Master gelecek mi buraya? Ben kaçayım. Master bakmıyor. Bir baksanız buraya. Onlar orada fight'a girmişler. Atlayacak mı? Hadi ölsün artık. Bizimkini alması lazım ya. Çok güzel. Asist aldık. Bunu da alırız. Atacak mesafe olsaydı atacaktım da. Adam ele geri atladığı için ulti atsaydım failleyecektim. Şu anda kesmem biraz zor. Ya da kestik mi? Kestik. Çok iyi. Hemen geriye çıkayım. En son sizden bir ricam olacaktı. Bu video iki bin like gelirse arkadaşlar kanalda çok daha fazla yone videosu olacak. Yani beğeni sayısına göre yone video ne kadar sevilip sevilmediğini anlamış olacağız. O yüzden daha fazla yone videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Base'e gittikten sonra çektiklerini aldım. Şu an üzerimde kritik vuruş ihtimali var. Bizim Master kestim onu. Çok güzel. Adamın red'i de gitti. Şurada ben alayım. Kan yavaştan geri kalmaya başlayacak. Akali W olduğu için bu adama girmek de biraz zor oluyor.
Ama güzel hasar attım. Ultim de var. Neyim geldiği zaman bir şeyler deneyebilirim. Ulti attığınız zaman kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar üçüncü Q atarken adamı zıplatırken ulti basmaya çalışın. Öyle olduğu zaman adam zaten bunu dodge'layamıyor. Q atalım. Şu an alacağım galiba. Kesemedik ya. Kule yüzünden de ölmüş olduk. Orada galiba Akali bizim ulti hasarımızı yemedi. Keşke kule altı girmeseydim. Yani rahat bir şekilde keserim diye girdim de W'si olduğu için böyle sıkıntı olabiliyor. Akali şimdi geldi, ekstra itemi almış. Yani vurduğu zaman sıkıntı olacak. Fazla vuracak. Benim ultim gelmesine on iki saniye var. Kayn da gözükmüyor. Normalde mid'e geliyordu. bire dört olmuş. Yani geri kalmış, artık gelemeyecek gibi. Benim varken acaba zıplatsam mı? Ama adam yaklaşmıyor. Zıplatamayacağız. Az zıplattım. Keşke E'yi kullansaydım. Bir iki ucunu atayım. Kayn direkt geldi. Gel buraya. Öldük mü? Güzel kestim bence ya. Tabii şimdi kaçmamız lazım. Şimdi arkadan Kayn geliyor. Bence keseriz gibi. E bu ultisi varmış. Acaba kestik mi? Çok güzel. Soğanı da kestim. Sonda üzgün bitirdim. Yanında bir tane çeklik beğeni aldım. Ben üzerimizde kritik vuruş katlansın diye. Şimdi karşıma Lucian var. Bu adamı bence keserim gibi ya. Kritim fazla olduğu için. Tabii bunda da Rakan varmış. Hani sıkıntı olabilir. Acaba nerede? Kestik mi? Aa, kestik adamı. Çok fazla vurdum. Yönelik kastığınız zaman ultiye gerek kalmadan bile rahat bir şekilde adamları kesebiliyorsunuz. Bunu kesmek lazım. Şimdi şuradan kaçacak gibi. Tamam, Ace'ini kullandı. O zaman Ejder'e başlayalım. Lucian geldiği zaman direkt ultimle girebilirim. Da şuradan gireyim direkt ya. Bunlar beni kesecekler. Şuradan kaçmamız lazım. Oraya güzel oynayamadım ama iyi ki ölmedik. Yani ölme ihtimalim de vardı. Şimdi Akali topa çıkmış. Hemen şuraya pushlayayım. Yeni pushladıktan sonra base'e gittim. Kanasının bitmesine az kaldı. Şimdi Lucian'da chip buff var. Ya bir şey yapar mıyız? Kestik. Hemen geriye çıkıyorum. Oyun başında demiştim arkadaşlar. Üçüncü Q'yu attıktan sonra ulti basarsanız adam böyle kaçamıyor. Bayağı da hasar verdim. Ben ustamışı bitirdim. Şu an üzerime can çalma var. Ben korkmadan araya girebilirim. Ben burada. Ben bir kaçalım. Acaba alır mıyız? Büyük ihtimalle aldık ya. Nerede bu? Bu da öldü. Ben ustamışım olduğu için zaten ölmeyeceğim. Çok belli. Çok can çaldım. Hemen yengeç alalım. Sonra da alameti alalım. Alameti aldım. Ultim de geldi. Bir stack diyelim. Burayı direkt kesmem lazım.
Bunu keser miyiz? Bunu da kestik. Çok güzel. Kayn da geliyor. Bunu da aldık. Boşuna içime girdin. Bu da bekleyin de kaçmasın adam. Tamam, bunu da aldık. Bunu da aksa aldı. Tamam, pushlayalım burayı. Sonra alameti salacağım. Şu an çok kastığım için oyun bitti. Akali de geliyor da bence boşuna geliyor. Alameti salalım. Dışında olmasına on saniye kalmış. Nerede bu adam? Bir atsam çok güzel Lux aldı. Hemen pushlayalım. Alameti vurdurtturalım. Diğerleri de gelecek şimdi. Sonraki alır mıyız? Güzel, bunu da aldık. Şimdi buraya Kayn geliyor. Şunu da bir keselim arkadaşlar. Adamın redini almıştım. Ultim var. Büyük ihtimalle kaçamayacak ya. Ultiye gerek var mı ki? Yok galiba. Tamam, bunu da diğerleri aldı. Üstüme çok para birikmişti. Base'e gidip ebedi aldım. Ya da Celad'ın çağrısı aldım. Şu an zaten temel itemlerimizi aldık. Bundan sonra durmayacağız. Yone level'e kastığınız zaman oynaması çok keyifli oluyor. Yani şampiyon çok fazla vuruyor. Bir de hareketli. Üçüncü Q'muz sayesinde duvarlardan geçebiliyoruz. Adamları zıplatıyoruz. Eyle yaklaşıp kesip çıkabiliyoruz. Şu şekilde. Kestim bunu, hemen geriye çıkalım. Buradan da bir geçeyim. Bunları da keseriz. Benim şimdi gelecek. Adamlar sur verdiler. Bir ulti atayım. Bunu kesebilecek miyiz? Birazdan kesecektim. yirmi dokuz K hasar atmışım. Rüzgar editiyle birlikte yöneyi göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.